Arkadaşlar merhabalar. Tekrar selamlar. Ben yine hala devam ediyorum doğa gezisine. Nergislerim hala kucağımda. Diyorum ya, doğa aşığıyım. Burcumdan olabilir mi acaba? Burcum boğa. Boğa burcundan bakın şu köyün güzelliğine. Burası Hacıköy işte arkadaşlar. Şu kadar sahile yakın. Bakın. Köyümüz burası, eşimin köyü daha doğrusu. Evimiz aşağılarda sahilde ama köy burası. Fındık bahçesine buralara çıkılıyor. Bakın yeşilliğe. Bakın. Bakın şu güzelliğe. Bakın şu meyveye ne denirdi? Ee, bu başkasının tabii ki, buralar bizim değil. Andrana. Size çekeyim onu. Bir tane bile yiyemem çünkü başkasının izni olmadan yemem. Acaba Gülendam'ın mı? Bak da dökülmüş. Az önce Gülendamlar gitti burada arkadaşım. Bakın yere dökülmüş. Başka adı var mı bilmiyorum bunun. Ama burada Andrana. Andrana deniyor ona. Maşallah çok da var onda. Küçük bir fidancık ama.
Bakın denizin içinde balık tutmak için şeyler var. Küçük küçük kayıklar. Hacıköy Camii. Hacıköy aşağı camisi bu. Köydeki cami başka. Memleketimiz güzel arkadaşlar. Her memleket, herkesin memleketi belki kendisine göre güzel ama bizim memleket sanki bana daha güzel geliyor. Yemişlere bak ya. Andrana. Evet, şimdi gideyim kendi fındık bahçemize. Burada arkadaşım bahçesine, bahçesinden denizi size gösterdim. Nergisler topladım. Şimdi kendi fındık bahçemize gidelim. Kafkasçığımı ziyaret edeyim. Ona çiçek bırakayım. Çiçeklerim burada, bakın size çekim yaparken buraya bıraktım. Karşısı Kirazlık. Eski ismi Köreşan. Bakın. Karadeniz güzellikleri bunlar arkadaşlar. Telefonu elimden düşürdüm az önce. Karadeniz güzelliklerini sizlerle paylaşmak istedim.
Arkadaşlar hala yeşil fındık bahçelerin içleri bakın. Fındıklar yapraklarını döktü ama çimenlerin yeşilliği gitmiyor. Bakın. Ay yoruldum arkadaşlar, evet. Kendi fındık bahçemize geldim. Ay çok güzel oldu ya. Çok gezdim. Ay. Eşim orada bakın. Çalışıyor, ben turlayayım dedim ona. Pazlar bak. Neyse ben şimdi Kafkasçığıma gideyim. Kafkas'ıma gidiyorum. Buraya gömmüşler. Mezarcığı bizim fındıklıkta. Gideyim bakayım. Çiçek götürüyorum ona, Nergis. Annesinin küçücük kızıcığıdır ha. Mamalar verdim. Yedirdim, içirdim. Kuzucuğu. Buralarda bizim fındıklıklar arkadaşlar. Buraya Türkan bunları ekmiş. Bazılar. Nereye gitti Kafkas'ımız acaba? Şöyle koymuşlar. Üstüne ağaç dallarıyla koy. Kapatmışlar, herhangi bir şey gelip eşmesin diye herhalde. Yavrucuk. Yavrucuk. Annem sen burada mısın yavru kuş? Daha dün sana yemek veriyordum ya yavrum. Kafkascık. Kafkas. Nasıl atlayıp zıplıyordun yavrucuk? Kuzucuk. Arkadaşlar ishal oldu. Kullanmadığımız ilaç kalmadı. Yavrucuk gitti sonunda. Çok zayıfladı bir de.
Kızıcık. Dün saç kurutma makinesiyle de ısıttım onu hep. Yanına sular koydum, sıcak su torbaları yok. Ne yaptıysak. Serumları takıldı. Sağ olsun. Dedim ya, tüm ekibe çok teşekkür ederiz. Bu kadarmıştı demek ki Kafkasçığın bizle olan ömrü. Böyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Allah herkese bir ömür biçmiş. Adolf da üzüldü. Adolf da bugün yemeği de Adolfçuk. Kurban olsunlar onlara. Arkadaşlar hayvanlar alıyoruz, çok seviyoruz. Böyle bir şey de olunca çok üzülüyor insan. Bizim bir tane muhabbet kuşumuz vardı. Ay o da öyle öldüğünde çok seneler önce. Yıllar geçti. O zamanlar çok kötü olmuştuk. Daha almam dedim. Yine aldım muhabbet kuşu. Şu an yine evde var. Diyorum ya, hayvanları alıyoruz. Çok seviyoruz, tapıyoruz. Sonra böyle bir şey hastalanıp öldüklerinde çok üzülüyoruz. Evet arkadaşlar. Yine akşam oluyor. Yapacak bir şey yok dedim ya. Hepinize yine hepinize sağlık dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İzlemeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.